eğer bizleri bu seferden geri bırakacak bir çareniz varsa yani ölümü öldürebilirseniz kabir kapısını kapatabilirseniz zamanı durdurabilirseniz o zaman buyurun o zaman ne diyorsanız beraberiz ve illa sükut ediniz Yoksa böyle bir çareniz, teknolojiniz, ilminiz, fenniniz, felsefeniz Allah aşkına ya. Bakın gözle görünmeyen bir virüs ne yaptı? Bütün teknolojiyi durdurdu. insanlığın elli kolunu bağladı. Ölümün soğukluğu bütün dünyada hissedildi mi? adeta insanlığı diz çöktürdü. Virüse çare olur. Yarın bir gün ilacı bulunur, aşısı bulunur, bir şeyler olur. Ama ölüme çare bulmak mesele. Ölümün ilacı yok. Öyleyse virüs bitince ölüm bitmiyor. Muhakkak ve mutlaka bu ölüme çare bulmak. Kabir kapısını kapamak mümkünse pekala o zaman gelin. Her türlü hayatı yaşayalım. Ve illa böyle bir çareniz yoksa sükut ediniz, Kur'an'ı dinleyelim, bakalım ne emrediyor. İrem eyyühel aziz, ey aziz kardeşim bil ki felsefe talebeleriyle medeniyet tilmizleri, Müslümanları ecnebi adetlerine ittiba ile şair İslamiye'yi terk etmeye davet ettiklerinde, şimdi medeniyet tilmizleri dediği şu andaki sefih Avrupa medeniyetinin yetiştirdiği insanlar, felsefe talebeleri dedi de Allahsız düşünceye sahip, yani kainatı, yaratılışı, insanı, her şeyi Allahsız olarak düşünmeye alışan adeta Kur'an'a, vahye, nübüvvete sırtını dönmüş insan bahsediyor. Bunlar ne yapıyormuş? Kur'an talebelerini dünyaya çağırıyor, sefaate çağırıyor, ahlaksızlığa çağırıyor, günahlara çağırıyor, dini imanı, İslamiyeti, Kur'anı terk etmeye davet ediyor. O zaman onlara verilecek bir cevap var. Nedir bu cevap? Kim onlar? En başta içimizde nefis var ya. Başka adam aramaya gerek yok. Biziz, biz. içimizde, değil mi? En yakınımızda nefis var. Bizi değil mi? O sefih medeniyete davet ederken Kur'an'dan ve Kur'an'i hakikatlerden, İslam medeniyetinden adeta alıkoyuyor. Bakın ne diyor? Kur'an nurcuları böylece müdafada bulunurlar. Eğer dünyadan zeval ve ölümü ve insandan acz ve fakrı kaldırmaya iktidarınız varsa pekala dini de terk ediniz, şairi de kaldırınız. Ve illa yani ölümü öldürmeye, kabir kapısını kapatmaya gücünüz yetmiyorsa öyleyse dilinizi kesiniz. Allah Allah. Ve illa dilinizi kesin konuşmayınız. Bakınız arkamızda pençelerini açmış hücuma hazır ecel aslanı tehdit ediyor. Eğer iman kulağıyla Kur'an'ın sadasıyla dinleyecek olursan o ecel aslanı bir burak olur. Seni alıp cennete götüren bir binek bizleri rahmeti rahmana ulaştıracaktır. Ve illa o ecel, yırtıcı bir hayvan gibi bizleri parçalar. Şimdi Allah aşkına benim için ecel, ölüm Burak mı yoksa aslan mı? Yani gaflet nazarıyla, dalalet nazarıyla bakınca ölüm neydi? Parçalayıcı aslan. Yani kabir dediğimiz çukurun içine atıp yılanlara, çıyanlara yem hayatı burada biçirip son bulan, son veren dehşetli bir vaziyet. Ama benim için imanlı bir nazarla bir tohumun bile toprağa düştüğünde bire 10, 100, bire 500, bire bin hatta afyon büzürü yirmi bin mahsul verirken yeryüzünün en şerefli mahluku olan insanı toprağa düşüren Allah bu insanı zayi etmez. Ebedi bir hayat vaat etmiş ve ebedi bir hayatın varlığını Kur'ani delillerle ispat edince. O zaman ne oldu şimdi? Dünyanın çilesinden, sıkıntısından, dehşetinden, vücudun ağırlığından, şu hayatın kayıtlarından, kalıplarından, ağırlığından sıyrılıp değil mi? bin yıldızda bir anda, yüz bin yerde aynı anda aynı lezzeti alabilecek değil mi? Sonsuz bir vücuda inkişaf etmek, inkılap etmek. Bak ölüme böyle bakabilmek, ölümün hakikatini keşfetmek. Ama öbür türlü ölüm, şimdi düşünün mesela bir kapının arkasında siz iki kişisiniz. Bir odadasınız. Odanın içinde bekliyorsunuz. Bir tane kapı var odada. Birinize en güvendiğiniz birisi kulağınıza eğildi. Dedi ki biraz sonra şu kapı açılacak. Orada küheylanlar gibi bir at gelecek. Üstüne bineceksin. Seni sultanın sarayına götürecek. Kalan ömrünü sultanın sarayında geçireceksin diye. Bir kısıldama geldi. Bir haber geldi. En güvendiğin, yalan söylemesine ihtimal vermediğin birinden geldi bu haber. Ve bunu da sana aklen, mantıken ispatladı. Şimdi öbürünün de kulağına dediler ki biraz sonra şu kapı açılacak, oradan bir aslan çıkacak, saldıracak seni parçalayacak. Şimdi ikisi de o kapının ağzında beklerken ikisinin de haleti ruhiyesini düşünün. İşte müminle kafirin imanı imanlı ve imanının şuurunda olan bir müminle gaflet içinde olan bir müminin hali bu işte şimdi cehennemle cennet gibi bakın daha ahirete gitmeden daha dünyadayken iman nasıl bu dünyayı cennete çevirdi küfür ve dalalet ve gaflet nasıl şu dünyayı cehenneme ve azaba dehşetli korkulara ve endişelere tebdil etti değil mi Bırakın ahiret tarafını. Sırf şu dünya için, sırf şu dünyadaki hayatı cennete çevirdiği için, sırf şu dünyadaki korkularımızdan, endişelerimizden bizi kurtardığı için, sırf şu dünyadaki tereddütlü, telaşlı, sıkıntılı hayatımıza emniyet ve ferahlık verdiği için bu imana, değil mi? Bu imana hayat verilmez mi? Bu imanı elde etmek için fedakarlık gösterilmez mi? Bu imanın peşinde bir ömür boyu koşulmaz mı? Bu imanı elde etmek için her şey feda edilmez mi Allah aşkına ya? Bırakın ahiretteki tarafını. Ama tabii ki ahiretteki tarafı da buradan belli. Hani buradan adam Sibirya'ya doğru gittikçe oranın şartları hakim olur değil mi? Hava soğur gittikçe, gittikçe, gittikçe anlarsın ki bu gidiş buzullara doğru. Buradan ama ekvatora doğru gittikçe hava ısınır. Ne dersin? Bu gidiş ekvatora doğru dersin. Gittikçe oranın şartları hakim olur. Şimdi hayatta iki insan düşünün. İkisi de gidiyor. Nereye doğru? Kabre doğru. Birisinin gittikçe azabı artıyor, korkusu artıyor, endişesi artıyor. Belli ki azaplar memleketine gidiyor. Öbürü de ehli iman imanın projektörüyle kabrin öbür tarafını aydınlatmış, kabre yakınlaştıkça Peygamber aleyhisselatu vesselamın meclisine oturacağının hayaliyle, Rasulullah Aleyhisselam'ın vesselamın etrafında bütün sahabelerle buluşacağının hayaliyle adeta ebediyetle, ahiretle, cennetle bir an evvel buluşmanın heyecanıyla yaşayarak adım adım oraya doğru gitmenin sevgisiyle, coşkusuyla, heyecanıyla bu dünyasını da lezzete ve saadete çevirmez mi? Demek bakın iman dünyada bir tûbay cennet çekirdeği, küfürde bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor diyor. Kim hangi tohumu hangi çekirdeği saklarsa toprağa ektiğinde onun meyvesini alır. Adam zakkum saklıyorsa cehennem çıkar içinden. Tuğba saklıyorsa onun içinden de cennet çıkar. Ya Bakınız arkamızda pençelerini açmış hücuma hazır ecel aslanı tehdit ediyor. Eğer iman kulağıyla Kur'an'ın sadasını dinleyecek olursan o ecel aslanı bir burak olur. Bizleri rahmeti rahmana ulaştıracaktır. Ve illa ecel yırsıcı bir hayvan gibi bizleri parçalar batıl itikadınız gibi ebedi bir firak ile dağıtacaktır. Şimdi ismini vermeyeceğim. Bir zaman Türkiye'nin meşhur profesörlerinden hukuk profesörü birisi üniversitemize konferansa gelmişti. Meşhur bir zındık yani tam bir din düşmanı, Allah düşmanı birisi. Böyle anlatıyor gençler diyor hayatınızı yaşamaya çalışın bu hayata bir kere geldiniz falan böyle biz de konferansa topladılar ondan sonra dinliyoruz biz de böyle işte şöyle yaşayın böyle yaşayın hayatın tadını çıkarın falan kendisi de 70-80 yaşına gelmiş o vaziyette şimdi ölüp gitti o vaziyette böyle gençlere enteresan ya. Yani insan o yaşta biraz uyanır, biraz hayatın farkına varır. Değil mi? Biz geçirdik bu gençliğimizi, siz geçirmeyin, gaflete dalmayın. Ölüm geldi bak kabir var, sizin için de var diye biraz uyanır ve gençleri uyandırmaya çalışır. Tam tersi. Hayatınızı yaşayın, keyif edin, zevk edin. Dinin kuralları içine girmeyin. Tabuları yıkın. Bilmem dinin kalıpları içine kendinizi sokup da hayatınızı sıkıntıya çevirmeyin. Şöyle yapmayın, böyle yapmayın falan diye böyle anlatırken oradan bir arkadaş, o da böyle Risale-i Nur'lar okuyan birisi el kaldırdı. Dedi ki bir soru sormak istiyorum dedi. O da buyur dedi. Dedi ki siz bize hayatın tadını çıkarın dediniz hayatınızı yaşayın, keyfedin, edin, zevk edin, hayattan lezzet almaya çalışın dediniz ama ölüm diye bir şey var. Bu ölümü düşündükçe, ölüm varken bu hayattan lezzet alamıyoruz, günümüzü güne edemiyoruz. Ne yapacağız bu ölüme karşı tavsiyeniz nedir diye sordu böyle. O da böyle yaslandı, şöyle soğuk soğuk terlemeye başladı hakikaten. Durdu, durdu, durdu bir yutkundu. Dedi ki arkadaşlar dedi, ben dedi ölümü düşününce Ölümü hatırlayınca soğuk soğuk terliyorum dedi. Yapacak bir şey yok dedi. Yapacak hiçbir şey yok dedi. Yapacak elimizden gelen hiçbir şey yok. Arkadaşlar düşünmeyin dedi. Düşünmeyin, hatırlamamaya çalışın. Kimse kimseyi hatırlatmasın ölümü. Düşünmeyin. Düşünmeyerek ancak aşabilirsiniz Allah aşkına ya. Ne kadar aptalca bir söz değil mi? Düşünmeyerek neyi aşacaksın ya? Sen Azrail'i düşünmesen Azrail de seni mi düşünmeyecek? Deve kuşu gibi başını kuma sokuyor ki avcı beni görmesin diye. Koca gövdesiz dışarıda. Kendisi avcıyı görmediğinden avcının da onu görmediğini zannediyor. Kendisi ölümü düşünmediğinden, Azrail'i düşünmediğinden zannediyor ki Azrail'in listesinden silindi. Azrail de onu düşünmüyor zannediyor. Garip ya. Demek birbirimizi kaza, uyandırmaya ihtiyacımız var. Yoksa adam şimdi hayat hep böyle oyun eğlenceyle, her şeyi dalgaya almış, her şeyi makaraya sarmış, hiç ciddi almamış olayı ölümle yüzleşmeye başlayınca iş birden ciddiye dönüyor. Şaka değil, masal değil, hikaye değil, ölüm bu. Ölüm, ölüm. Ve hayatın en büyük gerçeği. Bir gün şimdi Bursa'da bir mahallede birisine ayaküstü böyle denk geldik. Ben de dedim ki ya şurada 5-10 dakika adamla ayakta duruyoruz. Şimdi bunu anlatmazsak olmaz. Biraz anlatalım. Anlasıyken, anlasıyken, anlasıyken bir yarım saat falan geçmiş. O da böyle can kulağıyla dinliyor. Anlasıyken, anlasıyken ben de onu anlatıyorum. İşte ahiret var, ölüm var, bu ebedi hayatı kazanmak için geldik. İnsan ahiret için yaratıldı, dünyadan misafir falan. Böyle anlasıyken, adam durdu. Ya dedi hocam doğru söylüyorsun, anlattıkların çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Ama dedi bir de hayatın gerçekleri var hocam dedi. Böyle deyince ben beynimden vurulmuşa döndüm. Dedim ki ne diyorsun abi sen dedim ya. Benim sana anlattıklarım hayatın yalanları mı? Benim sana anlattıklarım hikaye mi, masal mı? Bunlar hayatın gerçekler değil mi Allah aşkına? Biz hep nasıl inanmışız? Bunlar hayatın yalanları, bunlar masallar, bunlar insanların birbirleri için birbirlerine uydurdukları hikayeler. Ve bir de hayatın gerçekleri var. İnanın hayatın yalanlarını gerçek olarak kabul etmişiz. Hayatın masallarını gerçek olarak kabul etmişiz. Dünya hayatı kendisi yalan. İçindekiler nasıl gerçek olsun? Dünyanın kendisi yalan. Yalan dünyanın içindeki meseleler nasıl gerçek olabilir? Ama biz öyle itikad etmişiz ki ahiret, kabirin öbür tarafı bunlar hep masal gibi. Yaşantımızdan da öyle görünüyor. Sanki ahiret yalanmış da Dünya gerçekmiş gibi bir hal bir vaziyet sergiliyoruz. Dilimizin söylediğinin arkasında fiilimizle, icraatımızla, yaşantımızla duramıyoruz. Bizim halimize bakan ahireti yalan zanneder ya. Dünyayı gerçek zanneder. Öyle dedi. Dedim ki ya hayatta kardeşim ölümden daha büyük bir gerçek yok ya. Ölüm diye bir gerçek var. Geldi mi hepsi yalan oluyor. Ölüm geldi mi senin gerçek dediğin hayatın gerçekleri, dediğin her şey yalan oluveriyor. Ya. Ve keza önümüzde idam sehpaları kurulmuştur. Eğer iman ve ikanla Kur'an'ın irşadını dinlersen o sehba ağaçlarından sefine yunuh gibi sahili selamete yani alemi ahirete ulaştırıcı bir sefine yapılacaktır. Ve keza sağ yanımızda fakır yarası, sol yanımızda az ve zaaf cerihası vardır. Eğer Kur'an'ın ilaçlarıyla tedavi edersen fakrımız rahmeti rahmanın ziyafetine şevkü iştiyaka inkılap edecektir. Ayz ve zafımız da kadir mutlakın dergahı izzetine iltica için bir davet tezkeresi olur. Acizlik ve fakirlik neymiş? Bakın adeta insanın kemalatı ilahiyede, marifette terakkisi, Allah'ı tanımada yükselişi için iki tane kanatmış. Az ve fakrın cenahlarıyla makamı alayı ubudiyete uçmaktır diyor insanın gayesi. Ve keza bizler uzun bir seferdeyiz. Buradan kabre, kabirden haşre, haşirden ebet memleketine gitmek üzereyiz. Ne zaman? Şimdi. Şu anda gitmek üzereyiz. Hemen ne zaman çağrılacağımız belli değil. Bu işin sırası yok, numarası yok. Genç, ihtiyar sıralaması da yok. Değil mi? Genç, ihtiyar herkesi ne yapıyor? Çağırıyor. O yollarda zulümatı dağıtacak nur ve burak lazımdır. Allah Allah. O yollarda zulümatı dağıtacak nur ve erzak lazımdır, burak lazımdır. Güvendiğimiz ilim ve akıldan ümit yok ancak Kur'an'ın güneşinden yani şu dünyaya aydınlatanların şu dünyada hayatımızı kolaylaştıranların şu dünyadaki elde ettiğimiz dünyevi ve maddi ilmin maneviyata vesile olamayan ilmin kabrin bir dakika sonrasına hiçbir faydası yok Kabrin karanlıklarını aydınlatmaya onların voltajları yetmiyor. Güvendiğimiz akıl ve ilimden fayda yok, ümit yok. Ancak Kur'an'ın güneşinden, Rahman'ın hazinesinden tedarik edilebilir. Eğer bizleri bu seferden geri bırakacak bir çareniz varsa, yani ölümü öldürebilirseniz, kabir kapısını kapatabilirseniz, zamanı durdurabilirseniz, şu gidişatı engelleyebilirseniz, o zaman buyurun. O zaman konuşun. O zaman ne diyorsanız beraberiz. Ve illa pekala. Ve illa sükut ediniz. Yoksa böyle bir çareniz. Elinizden gelmiyorsa teknolojiniz, ilminiz, fenniniz, felsefeniz Allah aşkına ya. Bakın gözle görünmeyen bir virüs ne yaptı? Bütün teknolojiyi durdurdu. İnsanlığın eli kollu bağladı. Ölümün soğukluğu bütün dünyada hissedildi mi? adeta insanlığı diz çöktürdü. Bakın ne diyor? Eğer bu ölüme çareniz yok, virüse çare olur. Yarın bir gün ilacı bulunur, aşısı bulunur, bir şeyler olur. Ama ölüme çare bulmak mesele. Çünkü virüsün aşısını bulan ölümün aşısı yok ki arkadaş. Ölümün ilacı yok. Öyleyse virüs bitince ölüm bitmiyor. Öyleyse muhakkak ve mutlaka bu ölüme çare bulmak, kabir kapısını kapamak mümkünse pekala o zaman gelin. Her türlü hayatı yaşayalım ve illa böyle bir çareniz yoksa sükut ediniz. Kur'an'ı dinleyelim. Bakalım ne emrediyor. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ dünya, الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ Hulasa ayık olan sana tabi olmaz. Şeytana diyor. Şeytan peşinden giden insanlara diyor. Şeytan kumandasına verilmiş insanları şeytanın yoluna çağıran insi şeytanlara diyor. Münafıklara diyor. Hulasa ayık olan sana tabi olmaz. Biz de şeytana uyuyoruz. Biz de nefsimize uyuyoruz. Biz de onun peşinden gidiyoruz. Öyle sayık değiliz. Ayılmaya ihtiyacımız var. Uyanık değiliz. Uyanmaya ihtiyacımız var hepimiz. Hulasa ayık olan sana tabi olmaz. Ancak siyaset şarabıyla. Allah Allah şaraplara bak. Yeni model şarap bunlar. Dehşetli şaraplar. Adam şimdi akşamdan kafayı çeker, içer, sabaha ayıktır ya. Fakat bu şarap siyaset şarabıyla, şöhret hırsıyla, rikkati cinsiyeyle veya felsefenin dalaletiyle veya medeniyetin sefaatiyle sarhoş olanlar. Bu şarapların hiçbirisi şu ana kadar rastlanmamış şaraplar. Bunlar adamı uyuşturdu mu? Bunların sarhoşluğu kabir kapısına kadar geçmiyor. Kabrin taşına kafayı tosladı mı aklı başına geliyor ama iş işten geçiyor. Öyle mi değil mi Allah aşkına? Üstadımız bir yerde diyor ki şimdiki İstanbul siyaseti İspanyol hastalığına benzer diyor. Frengi illetiymiş İspanyol hastalığı. Yakaladığım adamı ölünceye kadar bırakmazmış. Bu da öyle. Hükümetti, muhalefetti, indi, bindi, düştü, çıktı. Dünya, Türkiye, şu bu falan geniş dairedeki o cazibedar hadiseleri merakla takip edip dar dairede, kendi iç dünyasında, kendi hususi aleminde ahirette ebedi olarak hayatını belirleyecek, hesaba çekilecek en ehemmiyetli meseleleri aksatıp onları ihmal edip Allah muhafaza şu günlük dünyanın üç kuruşluk meseleleri için bizi hiç ilgilendirmeyen hadiseleri takip edeceğim diye ahiretinden vazgeçiyor, ebedi hayatını mahvediyor, bir tarafa kalben taraftar olup onun zulümlerini hoş görüp Allah muhafaza ebedi hayatını kaybetmeye gidiyor.